Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün ve yeni videoyla karşınızdayım. Bugün karşınızda Gizli Kurucu Ertuğrul Gazi kitabının özeti var. Bu kitap çok iyi bir kitap bence. Okumanızı tavsiye ediyorum. Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi. Ama onun temelini atan, binayı sağlamlaştıran Osman Gazi ama temelini atan, binayı oluşturan kişi Ertuğrul Gazi. Onun babası. Ertuğrul Gazi göç ettiriyor boylarını, kayı boylarını göç ettiriyor. Ve şu andaki Anadolu'ya geliyorlar. Anadolu'da Sultan ona Uç Beylik görevi veriyor ve Uç Beylik de nasıl olur diyeceksiniz. Uç Beylik Hristiyanların, yani o zamanki Bizans'ın sınırına geçiyorlar. Bizans'a savaş yapıyorlar. Bizans zaten o dönemlerde zayıf. O yüzden tekfurları kolayca alabiliyorlar. Ve bu sayede Ertuğrul Gazi çok çok büyük önem sağlıyor. Çok büyük katkısı var Osmanlı'nın kurulmasına. Söğüt'ü alması ilk başta zaten. Bu kitabı okuyun, gerisini öğrenin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.